Bir domates ye diyenler var. Hoşaf iç diyenler var. Millet kuru ekmek buluyorsa neyine yetmiyor diyenler var. Elektrik paraları artmadı, herhangi bir sıkıntı yok diyen, daha bugün bana, bana iki yüz yirmi lira geldi diye yalan konuşan, millette dalga geçenler var. Bir ayda elli iki defa zam yapanlar var. Milletin ekmeğiyle oynayanlar var. Asgari ücreti zam yaptık deyip yörük sırtından kurban kesip benim işveren olarak paramla yüzde elli zam yaptığını söyleyip emekliyi perişan edenler var. En düşük emekli maaşını iki bin beş yüz yaptık deyip kömürü dört bin beş yüz lira yapanlar var.
Ama bu taraftan
Milyonlarca insan aç, sefil, yokluk içerisinde ne yapalım? Adalet ve Kalkınma Partisi'ni masum göstermek adına diyelim ki siz aç kalın, öyle diyorsunuz. Siz yoksulluk...
Yo, ben öyle bir şey <laughs> demiyorum Sayın Engin.
Sen demiyorsun ya. Hep üstüne alınma. Ta senin tweetlerinden biraz AK Partili olduğun belli oluyor da fazla üzerine alınma.
Yo, ben herhangi bir partiye üyeliğim yok.
Dolayısıyla bu memlekette beş milyon emeklilikte yaşa takılanın gözü yaşlı.
Ayrıca akaryakıt zamlarından çokça da şikayetçiyim.
Evine ekmek götüremiyor. Evine ekmek, evine ekmek götüremiyor.
Hı hı.
Onu yapmayana söz verip de yerine getirmeyene bir şey demeyelim. üç bin altı yüz bekleyen, bundan dolayı mağdur olan yüz binlerce insana ses çıkarmayalım. Taşeron kadro bekliyor karayollarında işçi, ona bir şey demeyelim.
Sayın Engin, ne demek istediğinizi çok iyi anlıyorum.
Senin demene göre diyelim ki ya Gamze İlgezdi ile Sezgin Tanrıkulu cenazeye gitti.
Çok iyi anlıyorum.
Biz bu C H P ile bir olmayalım. Ne yapalım? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olalım. Anamızı bellemeye devam etsin diyelim yani. Ne yapalım yani? Böyle bir şey var mı?
Ağır bir ifade, ağır bir ifade kullanıyorsunuz.
Hayır ya, anamızı bellemek derken yani anamıza küfretmek anlamında değil.
Um,
Bizi yormak, anamızı yormak anlamında. Anam şu anda ne hale düştü? Analar biliyor musun sen? Analar gözyaşı içinde şu anda. Analar şu anda çöpten ekmek topluyor.
saygı...
Analar şu anda pazar yerinde meyve topluyor, sebze topluyor.
Hı hı.
Yani bellemek ifadesi asla bir hakaret, küfür değildir Tacım.
Hı hı. Ben düzel, ben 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 uyarmak zorundayım yani RTÜK çerçevesinde.
Edebiyatı da Türkçeyi de iyi bilirim. He.
Ee, bahsettiğiniz şeyler aslında yani e, işte Sayın Özgür Özel'in e, ortaçağ zihniyetidir, işte e, Sezgin Tanrıkulu'nun, Gamze İlgezdi'nin terörist cenazesi gitmesi. Bunu örnekler çok çoğaltılabilir. İşte P Y D'yi bir terör örgütü olarak görmüyoruz ifadeleri var.
Tabii mesela şöyle de diyebiliriz.
Vesaire vesaire.
Mesela e, Habur'da yirmi dokuz Ekim'de çadır mahkemesi kurup da P K K'lı vatansız hainleri, katilleri serbest bırakanları, Şivan Perver'le beraber Megri Megri diye türkü çağıranları, hı hı.
Bir yanda hı hı. Hı hı. Hı hı.
Salih Müslüm'ü Dolmabahçe Sarayı'nda kırmızı halıyla karşılayanları, hı hı. Apo denen kanlı katile yüz on ekran televizyon gönderenleri, Kandil'den İmralı'ya, İmralı'dan Kandil'e aşk mektubu götürenleri, Oslo'da pazarlık yapıp oturanları da unutalım, öyle mi? Ne farkı var aralarında?
Ama aynı zamanda iki bin on sekiz genel seçimde aynı, aynı zamanda bunun cevabını ben veremem Sayın Engin.
Aralarında fark ne? Hayır, aralarında fark ne? Niye vermiyorsun?
Bunun cevabını siz verebilirsiniz. iki bin on sekiz genel seçimlerinden sonra Afrin'de beş bin P K K'lıyı toprağın altına gömen Erdoğan'ı buradan kutluyorum.
Hayır, ben fark yok diyorum.
Zaferi mübarek olsun diyen de sizsiniz.
Yo, Hulusi Akar dedim. İyi hatırla, bir gir bakayım Google'a.
Hayır hayır. Sayın Cumhurbaşkanı tam Hulusi Bey olsun, Sayın Akar olsun.
Hulusi Akar'la ilgili söyledim. Sayın Cumhurbaşkanı Hulusi Akar'ı Özgür Özel, Özgür Özel Hulusi Akar'a saldırdığı zaman dedim ki beş bin P K K'lıyı bugün de Cumhurbaşkanı da olsa bütün P K K'ları öldüren Cumhurbaşkanı'nın elini öperim.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Bakanın elini öperim. Ne var bunda, bunu anlamadım. Nasıl bir şey?
Geçtiğimiz geçtiğimiz günlerde Sincan'ın çok büyük bir hata şey e, harekat düzenlenmiş. Bilmiyorum takip etmişsinizdir.
E tabi.
Ama mesela tezkere olmasa böyle bir şey söz konusu olmayacak.
Tezkereye Demokrat Parti evet verdi.
Ama Millet İttifakı'nın en büyük partneri Cumhuriyet Halk Parti, Cumhuriyet İYİ Parti tamamen vermedi bildiğim kadarıyla.
İyi Parti de evet verdi. İyi Parti de evet verdi.
Cumhuriyet
Yok, gelen meclise gelenler evet verdi. Sanki AK Partiler tıklım tıklım mı geldi?
Hı hı. Yok şey karar, grup grup kararından bahsediyorum.
iki yüz doksan vekilin iki yüz doksanı da orada mıydı sanki?
Yani tutumdan bahsediyorum.
Yani
Gerçi tezkere oylamasında grup kararı alınamıyor bildiğim kadarıyla.
alınamaz tabii.
Hı hı.
Yasaktır.
Tutum, tutumdan bahsediyorum. Dolayısıyla temsil ettiğiniz yahut yarın oy isteyeceğiniz Milli e, Milli e, Millet İttifakı e, böyle bir tezkereye yarın iktidara gelse onay vermeyecekti. Ve P K K ile
Yok, daha önceden verdi. Altı defa verdi.
ama sonuncusuna vermedi.
Sonuncusuna vermedi. Ona vermez, yarın gelir Millet İttifakı, yarın Millet İttifakı gelir yarın.
Öncekine de Sayın Kılıçdaroğlu içimiz yana yana ifadesini kullanmıştı. Hı hı.
Allah nasip ederse devleti yönetmeye başladığında hı hı. devleti yönetmenin öyle muhalefetteyken konuşmak gibi olmadığını görür. Devleti yönetmenin gereğini yapar. Tezkereyi de kendi getirir meclise, sen rahat ol.
Pekala. Milliyetçi Hareket Partisi'nden defalarca Ordu'da görevlerde bulundunuz. İl başkanlığı yaptınız, milletvekilliği yaptınız, aday oldunuz, belediye başkanı adayı oldunuz. Bir röportajınızda belediye başkanlığına yine göz kırpıyorsunuz. Bu sizce mümkün mü?
Ordulu isterse niye mümkün olmasın?
Orada da aynı ifadeyi kullanıyorsunuz. Ordulu isterse...
Niye mümkün olmasın? Yani bana desen ki milletvekili olmak mı?
Hı hı.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı olmak mı istersin? Ordu'ya Büyükşehir Belediye Başkanı olmak isterim. Niye? Siyasetteki hedefim şu. Ordulu Ordu'dan göçmesin istiyorum. Ordu'dan geçen, göçen ordulu geriye dönsün istiyorum. Ordu'da işsizlik olmasın istiyorum. Ordu'da ekonomi canlansın istiyorum. Ordu sokakları ve köyleri tekrar eski canlılığına kavuşsun istiyorum. Ordu'da tarım gelişsin istiyorum. Köyler cıvıl cıvıl olsun istiyorum. Bunu milletvekili olarak yapamıyorum. Hele de şimdi muhalefet partisi milletvekiliyim. Eğer Ordulu takdir eder, Allah da böyle bir şey nasip ederse Ordu'ya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak hizmet etmek isterim.
Sorun bu değildi aslında. Tabii ki de yani bu sahiplerle, bu istekle şey yapıyor olabilirsiniz. O belediye başkanlığı olmak istiyor olabilirsiniz ama teknik olarak sizce mümkün mü yani? Siz seçilebilir misiniz?
Ben mi?
Hı hı.
Yani seçilen Allah'ın özel kulu olduğu için mi seçiliyor?
<laughs> Onu kastetmiyorum elbette.
Bu millet oy veriyor. Verilen oyla seçiliyor.
Ordu'daki Ordu'daki desteğinizden bahsediyorum.
Eğer Ordu'da bu millet oy verirse, nasıl ben milletvekili olarak aday olduğum günde iki bin on sekizde yirmi beş bin oy alamaz diye iddiaya giriyorlardı.
Hı hı.
seksen iki bin oy verdi Ordulu bana. Allah hepsinden razı olsun ki verenlerin bir kısmı da yine Adalet ve Kalkınma Partilidir. Onu da söyleyeyim.
Ben de onu söyleyecektim.
Dolayısıyla ben seksen iki bin oyla milletvekili oldum. Eğer Ordulu çıkar derse ki ya senden Büyükşehir Belediye Başkanı olur ve oy verirse Büyükşehir Belediye Başkanı oluruz. Bu milletin oyuyla oluyor.
Hı hı. bir Kasım'da e, AK Parti'nin e, Ordu'da aldığı oy iki yüz yetmiş altı bin, M H P'nin kırk bir bin.
iki bin on sekiz yani sizin milletvekili seçildiğiniz seçimde iki yüz yirmi sekiz bine düşmüş AK Parti'nin oyu, M H P'nin oyu seksen bine çıkmış. Dolayısıyla siz AK Partililerden neredeyse oyunuzun yarısı AK Partililerden gelmiş.
Tabii.
Ee, bu desteğin süreceğini düşünüyor musunuz?
Yani orduların bir özelliği vardır. Ordular hak ve hukukunu savunan, orduyu temsil eden, ordunun adını duyuran, haksızlık, yolsuzluk, hırsızlık yapmayan, ordu için mücadele eden hangi partiden olursa olsun yıllarca desteklemişlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Demokratik Sol Parti'nin iki bin dört yılında Ordu'daki oyu yüzde bir iken Seyit Torun diye bir kardeşimizi Ordulu belediye başkanı yaptı.
Hı hı.
Yüzde birlik partiden.
Hı hı.
Demokratik Sol Parti'nin oyu yüzde bir iken Tahacığım, Demokratik Sol Parti'den belediye başkanı yaptı. Dolayısıyla biz oy aldığımız Adalet ve Kalkınma Partisi'ndeki insanlar da dahil olmak üzere benim telefonum otuz bir yıldır değişmedi. Aynı numarayı kullanıyorum. Hastaneye düşen, ihtiyacı olan, yardıma ihtiyacı olan herkese elimden geldiğince yetişmeye çalışıyorum, gayret gösteriyorum. Ordu'nun ben gitmediğim köyü yok, bilmediğim mezrası yok.
Hı hı.
Ben on dokuz ilçe, dokuz yüz küsür mahallesini adım adım bilen, her köyün muhtarını isim isim tanımaya gayret gösteren, her köydeki imama ulaşmaya çalışan, her köydeki, her beldedeki sağlıkçıya, her insana ulaşmaya gayret gösteren birisiyim. Benim siyasetimde asla siyasi parti ayrımı yoktur. Ben Demokrat Partili milletvekiliyim. C H P'linin cenazesinde de düğününde de ben varım. Adalet ve Kalkınma Partili'nin düğününde, cenazesinde, hastasında da ben varım.
Hatta akrabalık ilişkileriniz var bildiğim kadarıyla.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde de Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki arkadaşlarımın da yanındayım.
Doğru mu? Hı hı.
Partisiz olanların da yanındayım. Dolayısıyla bize oy verirken Ordulular Cemal Enginyurt olarak oy verdi. İnşallah bundan sonra da Cemal Enginyurt'a sevgi ve muhabbetlerinin ben yüksek olduğuna inanıyorum. Bunu sahada görüyorum. Hatta geçen gün bir televizyon kanalında da söyledim. Sayın Numan Kurtulmuş'a bir teklif yaptım. Halk dedi hala çözerse Adalet ve Kalkınma Partisi çözer. Reis çözer diyor dedi. Ben de dedim ki bunun en kolay yolu gel sen Ünyelisin. Ünye sokaklarında beraber gezelim. Bakalım halk çözerse reis çözer, çözerse Adalet ve Kalkınma Partisi çözer diyor mu? Hep birlikte görelim dedim. Dolayısıyla inşallah bir gün seninle de kameraları alalım şöyle. Ordu sokaklarında beraber bir gezelim. Bakalım Ordular seçer mi seçmez mi?
Ordu'ya gitmeyeli bayağı oldu.
Hep birlikte görelim inşallah.
Ordu'ya gitmeyeli bayağı oldu. Geçerken e, uğradığımız e, ana memleketi mi diyelim. Şimdi e, Sayın e, Akşener, Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı, e, nasıl e, ifade edebilirim bilmiyorum. Gerçi mahkeme kararı var, bunu açıklıkla ifade edebilirim. Hukuksuz bir kongreyle e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne genel başkan olduğunu ilan etti. Sizce bu bir darbe miydi?
Şimdi darbe Demek doğru değil. Yani bir kongre kararı alınmış.
Hı hı.
on ikinci Sulh Hakimliği üç kayyum atamış. Milliyetçi Hareket Partisi'nin olağanüstü kongresinde tüzük değişikliğine gidilip olağanüstü kongrede seçim yapılabilir diye maddenin değiştirilmesini istemiş. on dokuz Haziran tarihinde bir kongre yapılmış. yedi yüz elli bir delegenin oyuyla Sayın Akşener kongreyi kazanmış. Ben de Milliyetçi Hareket Partisi kurultay delegesi olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni mahkemeye verdim.
Hı hı.
Burada İyi Partililer falan hep böyle yanlış anlıyorlar. Sanki İyi Parti'yi mahkemeye vermişim.
O dönemde İYİ Parti yok.
Öyle bir şey yok yani.
Öyle
Düşün tabii, bravo. O dönemde İyi Parti falan yok. Veya Meral Akşener'i Meral Akşener'i falan kongreye ver, şey mahkemeye vermedim.
siz kendi partinizi dava ettiniz.
Milliyetçi Hareket Partisi'ni Milliyetçi Hareket Partisi'ni mahkemeye verdim.
Teknik olarak mümkün değil.
Ve dedim ki on ikinci Sulh Hakimliği bu kayyum heyetine bir maddeyi değiştirmek üzere yetki verdi.
Hı hı.
Ama dedim bu kayyum heyeti on üç maddeyi değiştirerek hukuksuzluk yaptı.
Hı hı.
Senin ifadenle darbe yaptı. İşte darbe orada geliyor.
Hı hı.
Şimdi burada darbe.
Çok ağır ifadeleriniz var.
Tabii hukuksuzluk yaptı, darbe yaptı dedim.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kongre geçerli değildir dedim. Ve örnek verirken de üç kişiden örnek verdim. O gün televizyon ekranlarına çıkan. Koray Aydın, Sait Gönen, Sinan Oğan. Üçü de genel başkan adayıydı. Her üçü de televizyonda dedi ki bu kongre iptal edilirse sorumlusu filan şahıstır dediler.